Techolay'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Recep Baltaş.
Ben Alice.
Bugün sizlerle birlikte neredeyiz Büşra Hanım?
Dreame lansmanındayız aslında.
Dreame yeni ürünler tanıttı arkadaşlar ve bugün bu ürünlere tek tek bakacağız. İnanılmaz ürünler var. Birden çok kat çıkabilen robot var.
Evet, çok güzel dikey süpürgeler var ve özellikleri de çok iyi.
Kendi paspasını değiştirebilen robot bir süpürge de tanıttılar. Hepsine yakından bakalım mı?
Hemen bakalım.
Dreame Cyber X var yanımızda. Ne işe yarıyor bu robot? Bununla başlayalım. Eğer çok katlı bir eviniz varsa bu katların her birine ayrı robot süpürge almak zorunda değilsiniz. Türkiye için pek geçerli olmayabilir ama
Aslında öyle dememize gerek yok. Bence bunu iş yerlerinde de kullanabiliriz. Mesela iki katlı ofisim vardır. Bir çalışan almak yerine belki de robot alacak. Artık devir robotların devri diyebiliriz ya da yapay zeka.
katılıyorum Büşra Hanım. Her bir kata ayrı robot süpürge almak yerine bir tane robot alıyorsunuz, bir tane de robot süpürge alıyorsunuz arkadaşlar. Dreame X robot süpürgenizi 5 kata kadar çıkartabiliyor.
Evet, geldik benim favori ürünüme.
Matrix10 Ultra.
Peki neden bu benim en favori ürünüm? Çünkü arkamda gördüğünüz bu robot süpürgeyle bütün odaları, evinizin bütün odalarını tek bir paspasla temizlemenize gerek kalmıyor. Robotun istasyonunun içerisinde 3 farklı paspas ucu var ve bu paspaslar sayesinde her odanıza ayrı bir paspas kullanabiliyorsunuz.
Robot temizliği yapıyor. Örneğin banyoyu temizledi. Sonrasında istasyona geliyor ve banyoyu temizlediği paspasla mutfağı da temizlemiyor veya oturma odasını da temizlemiyor arkadaşlar. Her oda için ayrı paspas kullanacak şekilde akıllı robotunuzu ayarlayabiliyorsunuz ve bu değiştirme işlemi de istasyonda otomatik gerçekleşiyor. Siz temizliğe elinizi sürmüyorsunuz.
Daha önceki incelemelerimizde zaten ben bunu hep belirtiyorum. Robot süpürgenin bir uygulaması var, Dreame Home App. Bu uygulama sayesinde robota bütün evi tanıtıyorsunuz. Doğal olarak bir haritasını çıkarıyor ve hangi odanın salon, hangi odanın mutfak, hangi odanın banyo olduğunu robot zaten biliyor. Bu sayede işte bu işlemi yapabiliyor. Hani şey düşünebilirsiniz, nasıl biliyor, otomatik yapıyor bunu diye. Bence bu çok güzel olmuş. Çünkü ben açıkçası banyoyu temizledikten sonra aynı paspasla mutfağı veya salonu temizlemesini ve kırıntılarla banyodan aldığı o ıslaklıkla birlikte bunu karıştırıp bakteri oluşturmasını istemezdim açıkçası.
Evet.
O yüzden benim favori ürünüm bu oldu.
Bunu tabii sadece temizlik türü açısından düşünmeyebilirsiniz arkadaşlar. Evinizde farklı yüzeyler vardır. Farklı yüzeye özel, farklı paspas kullanacak şekilde de süpürgeyi ayarlamak mümkün. Yani örneğin ahşapı süpürecek olan paspasınız farklı olur. Mermeri süpürecek olan paspasınız farklı olur. Bu şekilde sertlik seviyesine göre de paspas seçimi yapabilirsiniz. Büşra Hanım, sırada ne var?
Dikey süpürge.
O zaman gidelim.
<laughs> Gidelim.
Şimdi hep yatay süpürgelere baktık. Bir de Büşra'nın dediği gibi dikey süpürgelere bakalım. Yanımızda V30 var. Senin en çok beğendiğin özellik ne bu süpürgede?
Aslında 3 tane öne çıkan özelliği var. Ben üçünü de beğendim. İlk özelliğinden hemen başlayalım istersen.
Anlat bakalım.
İlk özelliği Gap Free diye bir özellik eklemişler. Yani 0 milimetre ile temizlik yapıyor. Hiç boşluk bırakmadan. Nasıl oluyor derseniz diyelim ki dikey süpürgeyi aldınız, temizlik yapıyorsunuz. Süpürge duvar gibi bir engelle karşılaştı. Bu engel duvarla süpürge arasında 0 milimetre, yani boşluk kalmayacak şekilde bir sistem iniyor ve sıfırlıyor orayı. Böylelikle tamamen temizliği yapabiliyor.
Evet, süpürgenin önünde hava boşluğu kalmıyor arkadaşlar. Süpürgeyi duvara dayadığınız zaman önünde sensörler var. Bu sensörler bunu algılıyor ve bu sayede bir kürek gibi orayı kapatıyor ve çekim gücü duvarın dibine iletilebiliyor. Bu sayede duvarın dibindeki kirleri de süpürge güzel bir şekilde emebiliyor. Bir başka özellik daha var, istersen onu da ben anlatayım.
Evet.
En çok nefret edilen olaylardan bir tanesi fırçaya saç dolanması.
Doğru.
Süpürge bunun da önüne geçebildiğini iddia ediyor. Saç dolandığı zaman Dreame diyor ki ben artık saç kesme özelliği ekledim. Dolanan saçları fırçadan kesebiliyorum diyor. Tabii ki bunu test edeceğiz arkadaşlar. Ama Dreame diyor ki V30 modelinde saçların dolanmasını engelleyebiliyorum.
Biliyorum böyle yorumlar birkaç kere gördüm. Fırçaya dolanan saçları bazılarınız jiletle kesip temizliyormuş. Doğal olarak biraz sinir bozucu olabiliyor. Çünkü dolandıkça dolanıyor, dolandıkça dolanıyor. Robot süpürge de zaten onunla ilgili bir işlem yapmıyor. Sadece topluyor. Dreame de bunu düşünmüş. Hiç öyle dolaşmasına sebebiyet vermeden her seferinde aldığında kesiyor o saçları ve fırça hep temiz kalıyor.
Şimdi yine dikey süpürgelerde yaşadığımız zorluklardan bir tanesi de alçak kısımların altını temizlemek arkadaşlar. Süpürgeyi eğmemiz gerekiyor. Kendimiz eğilmemiz gerekiyor. Tam bir işkenceye dönüşüyor.
Evet, aynen öyle.
Dreame'nin de burada bir çözümü var.
Aynen. Süpürgeyi uzatabiliyorsunuz. Uzatmakla kalmıyor. Aynı zamanda yukarıdan sopayı kırabilip, yani daha doğrusu kırıp aşağı doğru girecek şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Böylelikle sizin eğilmenize gerek kalmıyor veya acaba kanepenin en ucunu ya da orta sehpanın en ucuna kadar gitti mi diye düşünmenize gerek kalmıyor. Direkt tek bir klik sesiyle diyorum ben, <laughs> tek bir tuşla ikisini de halledebiliyorsunuz. Bence uzanması zor alanlar için güzel bir çözüm olmuş.
Kesinlikle süpürgeyi 90 derece kırabiliyorsunuz arkadaşlar ve Büşra'nın dediği gibi bu sayede temizlik işini daha da kolaylaştırmak mümkün hale geliyor. Son durağımız neresi?
Beyaz eşyalar.
O zaman gidelim.
<laughs> Hadi.
Arkadaşlar Dreame'nin fırını da varmış ya.
Aşkım, fırında bir şeyler pişiriyorsan söyle bak. <laughs> Acıktım ben çünkü. Deminden beri Dreame standlarında dolaşıyoruz arkadaşlar.
Evet, hiçbir şey yemedik henüz.
<laughs>
<laughs>
Fırın bayağı sağlam bu arada. Büşra dedi ki bu kapak açılıyor mu? Açılıyor. O yüzden ben güçlü ellerimle açacağım şimdi. <laughs> Evet, en sonunda açtım. Arkadaşlar burada air fry özelliği de var. Yani ayrı bir air fryer almanıza gerek kalmıyor diye düşünüyorum. İşin şakası bir yana Dreame artık beyaz eşya ürünleriyle de gelecek. Bunu tabii ne kadar beyaz eşya deriz bilmiyorum. Ankastre diyelim mi daha çok çünkü diyebiliriz.
Yani diyebiliriz. Mutfak ürünleri işte.
Evet, mutfak ürünleri, home appliance denilen ürünlerle de artık piyasaya gelecek arkadaşlar. Ha, Türkiye'de ilk aşamada satılacak mı bilmiyoruz ama firma bu alana da giriş yapıyor. Yine ürünlerin epey verimli olduğunu görüyoruz arkadaşlar. A++ enerji verimliliği var. Aynı zamanda 120 derece buhar temizleme özelliği de varmış. Yandaki modelde de farklı özellikler var.
Bunda da yine bence benim dikkatimi çeken self cleaning, yani kendi kendini temizleyebiliyormuş bu fırında. Bunda buhar temizleme var. Bunda da kendi kendini temizleme özelliği varmış. Ayrıca High Speed 3D Hot Air Circulation. 3 boyutlu sıcak hava.
Yüksek hızlı 3 boyutlu sıcak hava dolaşımı.
Aynen. <laughs>
Öyle tahmin ediyorum ki yemeklerin daha eşit pişmesi için.
Mantıklı aslında.
Değil mi?
Denemek lazım.
Yani yemeğe sadece yukarıdan hava verirsen sadece üstü pişer. <laughs>
<laughs> Mantı yaparsan Çin usulü.
Evet.
Bunda bence buharda pişen mantı vesaire Çin mutfağında.
Büşra Hanım, bir mantınızı bekliyoruz yani Dreame fırında.
Hangi mutfaktan olsun? Çin, Kore, Japon.
Çin mutfağı olabilir çünkü Tayvan'daki dumplingler güzeldi.
Tamam. Oo, beğenmiş. <laughs>
Şimdi yan taraftan bir davet geldi, ona bakalım.
Evet, hemen bakıyoruz. İçeride çiçekler görüyorum.
Evet.
<laughs>
Büşra Hanım, bu size benim hediyem de aslında.
Aa, gerçekten mi?
Fuardaki desteğiniz için, yardımcım olduğunuz için.
Wow. Bu saate kadar bunların hepsini tek tek ayarladım.
Sparkling water.
Sparkling water.
Yeah, sparkling water here.
Bu buzdolabının özelliklerinden bir tanesi de arkadaşlar doğrudan soda verebilmesi.
Soda veriyor.
Evet.
<laughs> Yes. <laughs> Arkadaşlar ilk defa bir buzdolabından soda içiyorum.
<laughs>
<laughs> Evet, gerçekten maden suyu. <laughs>
Çok iyi.
Denemek ister misin?
<laughs> Olabilir.
Sen de dene.
Vallahi bildiğin maden suyu gibi bu. Hani sparkling diyorlar ya böyle arkadaşlar. Sonuçta maden suyunun olayı da içerisinde gaz olması. Bu da bildiğin maden suyu gibi yani, gayet güzel.
Evet, Dreame stand turumuzu burada sonlandıracağız sanırım.
Evet, aslında çok fazla ürün var. Hepsine detaylı detaylı bakmayı çok isterdik ama bize gelince zaten incelemesini yaparız.
Kesinlikle. İncelemesini kapsamlıca kanalda bulabileceksiniz arkadaşlar. Ürünlerin beni fazlasıyla heyecanlandıran ürünler oldu. Özellikle merdiven çıkabilen robota <laughs> bayağı...
Biliyordum senin onu sevdiğini.
<laughs> Çünkü böyle erkeklerin oyuncak gibi baktığı ürünlerde.
<laughs> Evet, aynen öyle.
<laughs>
Tahmin edilebiliyor.
Sen de paspas değiştiren.
Evet, aynen. Ama dikey süpürgedeki özellikler de gerçekten güzeldi.
Kesinlikle ben de beğendim arkadaşlar. Dreame bunları incelemeye gönderirse bunlara daha yakından bakma şansımız olacak diyelim ve vlogumuzu burada kapatalım.
Olacak.